Fiyat 900 bin lira arkadaşlar. Bura 75 metrekare. Aleyküm arkadaşlar. Gaziantep Şahinbey Dumlupınar Mahallesi'ne satılık tek katlı 75 metrekare 2 odalı ev. Evimizin fiyatı arkadaşlar 900 bin liradan satışa sunulmuştur. Ufak pazarlık payı olur. Konum olarak yeni yapılan tünelin alt tarafına Seç Market'in olduğu 58 nolu sokağa düşmektedir arkadaşlar. Böyle tek katlı iki oda, tuvalet, banyo ve mutfaktan oluşmaktadır. Şimdi evimizin iç tanıtımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Sokağımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Burası evimizin girişi. Böyle uzun bir koridor var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada bir odamız var arkadaşlar, yoldan cepheli. Tek katlı küçük bir evim olsun, kiradan kirpiden kurtulayım diyenler için arkadaşlar. Fiyat 900 bin lira arkadaşlar. Bura 75 metrekare. Tapuda 110 metrekare geçmektedir arkadaşlar. Tapuda fazlası var, eksiği yok. Burası ikinci odamız gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan girdiğimiz zaman burada böyle bir oda büyüklüğünde mutfağımız var. Mutfağımız komple duvardan duvara fayans arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mutfağın genişliği de gayet güzel. Buradan girdiğimiz zaman burada sağda banyosu. Banyomuzun büyüklüğü de normal arkadaşlar. Burası lavabosu. Burada merdiven altı bir bölüm var. Şimdi evimizin damını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası da evimizin damı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güneş enerjimiz de mevcut. Alan kişi zamanla üst kata da ev yapma ihtimali var. Dediğim gibi evimiz Dumlupınar Mahallesi'nde arkadaşlar. Gaziantep Şahinbey 75 metrekare, fiyat 900 bin lira arkadaşlar. Şimdiden yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Herkese hayırlı ve bereketli günler dilerim. Hoşça ve dostça kalın.